Heh.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün dedemin güvercinlerine geldik.
Evet. Şöyle gel hadi güvercinlerin yanına.
Korkma korkma.
Korkma aşkım, bir şey olmaz.
Gel gel.
Bana da ver.
Korkma korkma. Isırmazlar.
Almira yem at aşkım.
Al. Al almış.
Bana da ver.
Almira çok korkuyor.
Ya damdakilere yaptı ama sen damda kalmış. Onun için dedim.
Almira eğil öyle koy aşkım. Eline al yem. Berat sen ona göster.
Eğil aşağı eğil.
Heh.
Atma atma.
Gel.
Bana hava veriyor.
Hava mı veriyor?
Güvercinlere bakın. Berat bana biraz yem ver, elime gelsinler.
Yok o kadar.
Almira yem vermek istiyor musun?
Aha.
Hadi gel yem verelim onlara. Bak Almira.
Bana bana.
Atma böyle tut, tamam mı?
Al.
Niye gelmiyorlar?
Aşağı indir. Gelecekler.
Yapma Almiş. Çekici kuşları seni de çekici.
Anne bana da.
Bak bak Almira geliyorlar.
Alan biraz. Buraya at, uzağa at.
Hı? Heh, sen otur Almiş.
Evet Almira atma öyle dur. Al, al eline atma. Heh, otur. Otur.
Elini aç atma.
Elin, elini aç böyle eline gelsinler. Evet.
Korkma.
Korkma geliyorlar. Korkma. Korkma korkma. Korkma aşkım.
Almiş korkma. Kuşlar yanına geliyor.
<laughs> Evet Almira kuşlardan çok korkuyor. <laughs>
E, korkma Almito.
Ben çok korkuyorum. Arkana geleceğim.
Hadi gel. Hadi gel arkadaşların seni güvercinlerle görsünler. Hadi gel.
Bir tane daha gel.
Gel burada dur gel.
Gel orada dur, seni güvercinlerle çekeyim.
Bir tane daha.
Tamam vereyim. Vereceksin gel buraya.
Almira bak benim yanıma geliyorlar.
Gel. Gel burada dur gel.
Ver bana.
Gel. Gel. Gel gel gel.
<laughs> Güvercinler Almira'dan korkuyor. Almira onlardan korkuyor.
İkisi de birbirinden korkuyor.
<laughs>
Dur burada. Atma dur dur. Dur yanına gelsinler.
Evet şöyle dedemizi de çekelim.
Geliyorlar mı?
Aha.
Ama sen korkuyorsun onlardan.
Korkma anneciğim, böyle elini aç onlar eline gelsinler. Korkma.
Korkma.
Korkma, otur elini aç. Heh, onlar gelirler, bekle.
Bak çekiyor seni bak korkma.
Evet.
Bak korkma.
<laughs>
Bir tane daha ya.
Bir tane daha al yem ama atma, elinle tut, tamam mı? Şöyle yemimizi versin dayı sana.
Al Almito. Gel al.
Gel hadi anneciğim.
Bir tane daha ver.
Hadi. Eğil yere, elini aç, onlar senin eline gelsinler. Heh, aç elini.
Bir tane bir, bir atayım mı?
Evet. Yok bekle, onlar geliyorlar. Bak geliyorlar.
Ay.
Aç, korkma korkma, geliyorlar.
Hoş.
Almira korkuttun yine. <laughs>
Dede ben de geleceğim yukarıya. Dede.
Yukarıya mı çıkmak istiyorsun? Ay hadi gel gel, kuşları besleyelim gel. Bağırma öyle kuşlara anneciğim.
Bir tane daha.
Gel.
Hadi arkadaşlarına güvercinlerle bay bay de bakalım. Bu kadar yeter videomuz. Hadi.
Kuşlar gelin.
Sana diyor Almira.
<laughs> Yetmiyormuş, tamam Almira biraz daha oynasın hadi.
Bir tane daha ya.
Yok yem yeter o kadar hadi. Hadi otur onları izle. Evet Almira kuşları izliyor.
Anne biraz elleyeyim mi?
He?
Biraz elleyeyim mi?
Elleyemezsin ki, onlar senden korkuyorlar.
Bak mı? Bak bu yanıma geliyorlar.
Sen kıpırdama gelecekler.
Evet bak sen kıpırdama, onlar senin yanına gelirler.
Anne çok korktum.
Çok mu korkuyorsun?
Gelin kuşlar. Anne yer istiyorlar.
Heh.
Bak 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 onu çek onu çek.
Yem mi istiyorlar ama onlar doydular.
Hayır olmuyorlar.
Ama onlar doydular. Hadi onları çağır böyle.
Hayır.
Çağır onları gelsinler senin yanına. Ama sen gitme, onlar gelsin.
Al.
Yani.
Hadi ama atma atma. Otur. Heh. Şöyle bekleyelim, eline gelsinler.
Bekle hiç kıpırdama.
Bekle eline gelsinler. Otur.
Kıpırdama.
Bekle eline gelsinler.
Yani elimde yemesinler.
Evet bekle, gelirler onlar.
Hayır, hayır, elimde yemesinler.
Bekle, korkma korkma.
Tamam ben de yemeyecekler bekle.
Ay. Atayım mı?
At. Ama yavaş at.
Yavaş at, öyle üstlerine atma, yavaş at. Yavaşça yere bırak, yere bırak. Evet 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 yere bırak. Heh.
Dur dur.
Bak, ben sana do doğmamışlar demiştim.
<laughs> Doymamışlar mı? Ne kadar yemiyorlar ya?
Dede!
Bağırma, korkuyorlar. Bağırma. Bağırma. Aa dedem yem atıyor yukarıdan dede.
Dede! Ben de yukarıya çıkmak istiyorum. Anne, anne ben de yukarıya çıkacağım.
Ha efendim.